Zamanın derinliklerinden gelen eşsiz bir dünya mirası. Kültürün gastronomiyle buluştuğu bir lezzet şehri. Yeşilin diğer adı ve bir doğa harikası. Osmanlı'nın kadim başkenti. İnancın tarihle birlikte yaşandığı bir medeniyet zenginliği. Doğanın insana hediyesi Bursa. Bir şehirden ötesi.
Tüm Bursa'ya, Bursalılara selam olsun. Geldi ekranlarınıza değerli konuğumuz Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş. Akşam haberlerinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Daha iyi olacağız inşallah diyoruz. İşte şu pandemiyi bir atlatabilsek Sayın Aktaş, hepimiz bir rahatlayacağız.
İnşallah.
Merak ediyoruz, Bursa nasıl atlatıyor? Ne gibi önlemler alıyor? Covid on dokuza karşı neler yaşadı?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Herkese selam ve saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Yaklaşık iki yıldır tabii bütün dünyamızı saran pandemi süreci ülkemizde de ve dolayısıyla Bursa'mızda da kendini hissettirdi. Bursa nihayetinde Türkiye'nin dördüncü büyük şehri. üç milyon yüz bin nüfusuyla, yoğun ticari hayatıyla ikinci bazen üçüncü ihracatçı şehir olarak sanayinin çok yoğun yaşanıldığı, insan sirkülasyonunun yoğun yaşandığı bir şehir olarak tabii ki bu dönemde süreci yaşayan şehirlerden bir tanesi ama şükürler olsun. Şu an aşılanma oranımız birinci dozda yüzde seksen altılar civarında, ikinci dozda ise yüzde yetmişler civarında. Ben tüm dönemler için söyleyebilirim ki e, biz hep Türkiye ortalamalarının altındaydık. Hele bir dönem çok çok iyiydik yani açıkçası ama bunda sivil toplum kuruluşlarımızın, başta sağlık teşkilatımızın, valilik, büyükşehir belediyesi, ilçe belediyelerimiz yoğun bir gayretle mesela bu işi körükleyen toplu taşımayla alakalı zarar ettik ama asla duruşumuzdan veya verilerimizden taviz vermedik. Yani otobüslerimizi garaja çekmedik, metro seferlerimizi yavaşlatmadık ve azaltmadık. E, toplu taşımaya belki ilgi azaldı, yasaklı dönemler vardı, kısıtlı dönemler vardı ama ona rağmen Bursa'da sırf o süreci e, daha rahat ve kolay geçebilmek adına yani o sosyal yardımlar, ilaçlamalar, dezenfektasyonlar, farklı konularla beraber özellikle de yoğun insan sirkülasyonunun olduğu noktalarla alakalı da tedbirleri hiçbir zaman için elden bırakmadık. Bu da şükürler olsun vaka sayısı itibariyle de vefat sayısı itibariyle de bize Türkiye ortalaması olarak bakıldığında ki biz Bursa olarak Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde iki nokta yedisiyiz. Yani üç milyon yüz bin nüfusumuz var.
Bize gerçekten güzel rakamlarla, keşke hiç olmasaydı ama en azından şey, ülke ortalamalarının çok da altındaki rakamlarla bizi karşı karşıya getirdi.
Keşke. Yani şu an Bursa'da e, durum stabil mi? Covid on dokuza karşı önlemler.
Daha stabil diyebilirim. Eğitim devam ediyor. Muhakkak şeyler var ama yoğun bakımlarla alakalı, hastanelerimizle alakalı herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Sağlık teşkilatımızın yoğun bir gayreti var. Belediyelerimizin yoğun bir gayreti var. Ee, şehir bu manada daha bilinçli. İş insanlarımıza, ben özellikle sanayicilerimize çok teşekkür ederim. Çünkü otomotiv, otomotiv yan sanayi, tekstil, yani Bursa Türkiye'nin kalbi konumunda bu sektörlerde.
Evet.
İşte mobilya, ahşap sanayi, makine sanayi. Ee, onların tabii yoğun destekleri ve gayretleri oldu. Ee, ve ihracat rakamlarımızla alakalı ilginçtir. Çok ciddi düşüşler olmadan, ki hatta bu yıl rekorlar kırıyoruz. Çok ciddi düşüşler olmadan da bir taraftan üretim devam ederken bir taraftan da pandemi süreci en hafif e, tabirinde sıkıntılarla aşılmaya çalışıldı.
Peki e, bir de e, gıda ve e, bu kira fiyatlarındaki artışı konuşalım mı? E, biliyorsunuz Gıda Komitesi fahiş fiyat gündemiyle yarın toplanacak ki e, fiyat artışına karşı alınabilecek önlemler masaya yatırılacak. E, e, önemli açıklamalar bekleniyor. E, bu artışlarda gıda ve kira fiyatlarındaki e, artışlarda Bursa Belediyesi nasıl mücadele ediyor? Nasıl önlemler alıyor?
Şimdi Ceren Hanım, şimdi şunu ifade edeyim öncelikle. E, bu pandemi sürecinde de bunu bazıları fırsatçılığa çevirmeye çalıştı ve yine son aylarda da bununla alakalı Sayın Cumhurbaşkanımızın da son konuşmaları incelendiğinde birkaç kez buna işaret etti ve özellikle de Amerika dönüşünde bazı gelişmeler bununla alakalı olacağını ifade etti. Biz ilk günden beri İl Ticaret Müdürlüğümüzle beraber gerek pandemi sürecinin başında gerekse de şu an e, rutin denetimlerle beraber gelen şikayetler dahilindeki denetimlerde de bunu çok yoğun bir şekilde yapıyoruz. Ve bakanlık da tabii İl Ticaret Müdürlüğümüz Ticaret Bakanlığı'na bağlı olmasa bile yoğun bir şekilde bu denetimleri devam ettiriyoruz. Ee, özellikle işte market, manav veya farklı e, sektörlerle alakalı e, kesinlikle etkin denetimle e, mücadele ettiğinizde bununla e, baş edebiliyorsunuz.
Etiket denetimleri mi yapılıyor?
Ama dediğim gibi yani şehir büyüdükçe takdir edersiniz ki e, bu mücadele daha da zorlaşıyor. E, yani bir kere özellikle kolluk kuvvetiniz, zabıta teşkilatınız bunu özel bir konu olarak nasıl trafikle alakalı, ulaşımla alakalı, işte sokak veya kaldırım işgalleri özel zabıtanın konuları arasındaysa biz özellikle fahiş fiyat denetimleriyle alakalı da e, işte ürün son kullanma tarihleri ve benzerleriyle alakalı da Özellikle fiyatlandırmayla alakalı çok özel denetimler yapıyoruz ve bu noktada da deyim yerindeyse gözünün yaşına bakmıyoruz yani.
Yani yaptırımlar ve uygulanan cezalar caydırıcı oluyor mu?
Kesinlikle eğer bakanlıkla, İl Ticaret Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde yapılırsa onların cezaları daha caydırıcı. Hmm. Ama bunu sadece belediye olarak yaparsanız çok fazla açıkçası şeyiniz yok. Bizim denetleme gücümüz var açıkçası. Personel gücümüz var. E, devletin de takdir edersiniz ki bakanlığın da ceza gücü var bununla alakalı.
Evet. Peki biraz da bu siyasetin tartışma konularından biri olan yurtlara bir geçelim mi? Yurtlar konusunda sizin geçen gün attığınız bir tweet vardı. Onu izleyicilerimizle paylaşmak isteriz. Dediniz ki bir yurda veya eve yerleşene kadar yaşayabileceğiniz konaklama problemleri için bizimle irtibata geçebilirsiniz dediniz. Böyle bir tweet attınız. Sizinle irtibata geçen öğrenciler oldu mu? Onların problemlerini nasıl çözüyorsunuz? Size bu tweet'i attıran neydi?
Ceren Hanım, ben canlı yayında da bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bizim iki üniversitemiz ve yaklaşık seksen bin civarında tabii doktora ve yüksek lisans öğrencilerimizle beraber Uludağ Üniversitemiz ve Bursa Teknik Üniversitemizde öğrencimiz var. Ee, önce şunu ifade edeyim. Kendim de aynı sıralardan geçtiğim için özellikle ilk yıl için öğrenciler zordur. Yani bir özel yurttan, bir vakıf yurdundan veya ev ortamından ziyade öğrenci devletin yurdunda, kredi yurtlarda kalmak ister ve dört seneyi kredi yurtlarda tamamlayan öğrenci sayısı çok azdır yüzde olarak. Ee, üzülerek söylüyorum ki hani Amerika'da Türk Evi'nin açılışı günlerinde e, öyle ihtişamlı ve ülkemizin sembolü olacak, ülkemizi orada temsil edecek bir binanın açılışında konu farklı bir mecraya çekilmek istendi. Üniversite öğrencisi olmayanlar bile tarafından bu konuda bir şey yapıldı, yani protesto yapıldı ki daha sonra bakanlığımız gerekli açıklamalar yaptı. Önce Bursa özelinde şunu ifade edeyim. Bursa'da yedi bindi, dokuz bin öğrenciyle başladı bu sene. Çok yakında bir, bir buçuk ay içerisinde bitecek yurtlarla beraber kapasite on beş bin öğrencilik yurt, Kredi Yurtlar Kurumu'na ait. Bunun haricinde tabii vakıf, e, efendime söyleyeyim farklı misafirhanelerimiz var. Hemen arkadaşlarımla bu konu gündem olduğu zaman ekip arkadaşlarımızla toplandık. Gençlik Spor Daire Başkanlığımız verileri topladı ve biz bazı misafirhanelerle, bazı yurtlarla anlaşma yaptık. Şimdi bize dijital ortamdan da veya bizzat müracaat eden öğrencimize şunu soruyoruz. Ya geçici olarak mı düşünüyorsun? on beş gün mü kalacaksın? Bir ay mı kalacaksın? iki ay mı kalacaksın? Veya bu yılı komple mi geçirmek istiyorsun? Çünkü yedekte yarın öbür gün kredi yurtlar çıkabilir veya başka bir düşüncesi var. Ve bu noktada biz dün akşam arkadaşlardan aldığım veri altı yüz on yedi müracaat olmuş bize.
Onu soracaktım. altı yüz on yedi öğrenci.
Tabii altı yüz on yedi öğrenci müracaat etmiş. Yaklaşık biz bir hafta on gün önce, on gün önce falan bu ilanı yapmıştık. altı yüz on yedi öğrenci müracaat etmiş. Bunlardan yerleştirilen iki yüz küsur öğrencimiz var.
Tabii takdir edersiniz ki öğrencilerimizin farklı beklentileri oluyor. Ben o yurtta kalmak istemiyorum veya şöyle ortamda kalmak istiyorum. Yani okuduğu fakülteye veya bölüme göre de öğrenci yurtla alakalı tercihlerini ve ortamla alakalı tercihlerini değiştirebiliyor. Nihayetinde tekraren bunu söylüyorum. Bu noktada hiçbir öğrencimizi, Bursa'da okuyan çocuğumuzu mağdur etmemek bizim öncelikli görevimiz. Ama bir taraftan da yurt ve kapasitesini arttırma noktasında yoğun bir gayret var. Şunu da unutmamak lazım. Türkiye'de iki yüz dokuz üniversite var ve artık binlerce üniversite öğrencisi var. Ee, ve İstanbul, Ankara başta olmak üzere iki büyük ilimizde. Yani bu, ben yirmi sekiz yıl önce üniversitede okurken de e, bu yurt konusu e, öncelikle ilk başlayan yıllarda biraz sorun olurdu. E, ama bugün e, ben şükürler olsun Gençlik Spor Bakanlığımızın çok ciddi yurt yaptığını görüyorum ve bu konuda da çok mutluyum açıkçası. Aynı şekilde şehrimde de geçen seneden bu yana son inşallah bir buçuk ay içerisinde bitecek kapasitelerle beraber altı binlik bir ilave kapasitenin daha portföye katıldığını ifade etmek istiyorum.
Biraz da e, hayata geçirilmiş e, ya da proje aşamasında olan e, sosyal faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz? Bursa'da ne gibi yenilikler yapıyorsunuz?
Ya şimdi biz Bursa'da aslında çok güzel işler yapıyoruz. Hatta bunlar da alıp taklit ediliyor. Ee, ben bundan çok mutluyum. Hiç şikayetçi de değiliz.
Taklitler asıllarını yaşatır diye mi?
Kesinlikle Amerika'yı e, tekrar keşfetmeye gerek yok. Ben de e, ya mesela Kart on altı sosyal yardım çekini e, açıkladık.
Ne taklit edildi mesela? Ne yaptınız?
Tam on altı on ay sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi aynı bununla alakalı hem de genel başkanlarıyla beraber Türkiye'de bir ilk diye açıklama yapıldı.
Nedir o?
Tarihleriyle beraber. Kart on altı nedir? Artık kimseye evinin önüne erzak paketi bırakmadan çok insani bir şekilde kartını vererek aile bütçesine göre ona bir para yükleyerek para yerine geçmiyor. Tekel maddeleri alınmıyor. Onun haricinde evinin ihtiyacı olan, şimdi standart paketlerde makarna, bulgur, şu bu hazırlanıyor. Ondan ziyade temizlik malzemesi lazım, başka bir ihtiyaç malzemesi lazım. Birebir taklit edildi. Biz mahalle bakkallarına yönelik bir proje yaptık. Pandemi sürecinde irtibat dedik az olsun. on yedi ilçemizde erzak destek çekleri dağıttık. Ve bunlar mahalle bakkallarını da harekete geçirmek gibi bir boyutu vardı. Biz bunları eskiden toptan alıp dağıtımını yaptığımız için gidin mahalle bakkallarına alışveriş yapın dedik. Bunu da İstanbul Belediyesi bir süre sonra ilkmiş gibi kamuoyuyla paylaştı. Yine sokak sanatçılarıyla alakalı bir uygulama yaptık. Bu da aynı şekilde ilkmiş ve yeniymiş gibi ki biz hala e, Bursa'nın her bir...
Festival mi yaptınız?
Evet evet bir ne festival diye, evet evet onlara bir nefes verebilmek adına bir ne festival ismiyle çok güzel bir festival gerçekleştirdik.
Sokak Sanatçıları Festivali.
Ama bunu yaz sürecine yaydık. Çünkü insanlarımız geçen yıldan da bunu çok özlediler açıkçası. Ya neticede belediyeler insanlara hizmet için var.
E, esinlenmek, e, etkilenmek projelerden, dedim ya Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Bunlar önemli şeyler ama sanki bu on ay önce, on iki ay önce, sekiz ay önce yapılmış bir projeyi yeni yapılıyormuş gibi e, ortaya çıkarmak çok şey değil. Ha bir taraftan altyapıyla alakalı, üst yapıyla alakalı yoğun çalışmalarımız devam ederken biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak çok ciddi çalışmalar hayata geçiriyoruz ama bir taraftan da sosyal belediyecilik, insanların hayatına dokunan, sosyal, kültürel ve sportif anlamda da insanların yaşamına değer katan çalışmaları bir bir hayata geçiriyoruz açıkçası.
Peki e, sos, e, sosyal faaliyetlerinizden bahsetmişken, Sanatçılar Festivali'nden bahsetmişken biraz da bu kültürel çalışmalarınıza değinmek isteriz. Türksoy değil mi? Türksoy tarafından iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Başkenti seçildi Bursa. E, kültürel çalışmalarınız ne yönde şu anda?
Önce şunu ifade edeyim. Ben kendim e, geçen hafta, e, özür diliyorum, evvelki hafta Özbekistan'daydım. E, bir gün sonra da çok kıymetli Kültür ve Turizm Bakanımız e, Mehmet Nuri Ersoy Beyefendi ekibiyle beraber dahil oldu. E, Türk Dünyası Kültür Başkenti uygulaması iki bin on iki yılından beri var. iki bin on bir yılından beri var. Yaklaşık on yıldır devam eden. En sonunda iki bin yirmi yılında vardı. iki bin yirmi bir pandemi dolayısıyla boş geçti. E, Türkiye'de iki tane şehrimiz almıştı daha önce. iki bin on üçte Eskişehir, iki bin on sekizde Kastamonu. Bursa tabii takdir edersiniz Osmanlı'yı kuran şehir. Osmanlı'nın ilk başkenti. Bursa'nın her caddesinde, sokağında, Hanlar bölgesinde, Hisar'ında birçok noktasında e, tarihimizin, kadim medeniyetimizin izlerine rastlamak mümkün. Biz bunlarla alakalı bir taraftan restorasyon çalışmalarımızı yapıyoruz ama e, bir taraftan Avrupa şehri Bursa'nın Türk dünyasıyla da daha fazla entegre olması, iktisadi ve kültürel anlamda da daha fazla diyalog içerisinde olabilmesi adına e, yaklaşık iki yıldır yürüttüğümüz lobi çalışmaları vardı. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza ve çok kıymetli bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Kültür ve Turizm Bakanımıza. Nihayetinde meyvelerini son e, Hiva'daki, e, Özbekistan Hiva'ydı iki bin yirmi Kültür Başkenti. Final programında ertesi gün sunumları yaptık. Nihayetinde adaylar arasında Bursa bu işe uygun görüldü. Ocak sonu itibariyle Türk Dünyası Bakanlarının Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan gibi ülkelerle beraber Sayın Bakanımızın ve bizlerin ev sahipliğinde Bursa'da toplanacağız. Bir yıla yayılan bir yol haritası çıkarılacak. E, belirli restorasyonlar, çalışmalar yapılacak. Yani Bursa'da tabii ciddi işlere imza atılıyor bu manada.
Mesela onlardan biri tarihi Hanlar Bölgesi değil mi?
Evet, dört yüz seksen dönümlük alanda,
kırk yıldır uğraşılıyormuş oranın e, çevresinin açılması için, doğru mu?
evet. Şimdi e, kesinlikle son kırk yıllık, otuz kırk yıllık süreç içerisinde hangi siyasi parti olursa olsun her belediye başkan adayımızın hayaliydi Hanlar bölgesinin etrafını açmak.
Ya şöyle bir şey hayal edelim. dört yüz seksen dönümlük alanda yirmi bir tane cami, on üç tane han, on dört tane bedesten çarşı, üç tane türbe ve bir tane okul ve binlerce alışveriş mekanı. İnanın üstü açık bir müze ve bir tarih adası ama etrafı son otuz kırk yıl içerisinde yapılmış kötü binalarla dolu. Ben tabii buradan tekrar Cumhurbaşkanımıza ve kıymetli bakanımıza yürekten teşekkür ederim. Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a. Projemizi sunduk. Bu konuda belediye olarak çok istekli olduğumuzu, ya Bursa'nın modern gelişen yüzünün olduğunu, Bursa'nın ihracat rakamları itibariyle Türkiye'nin ikincisi olduğunu ama bir taraftan işte yerli otomotivi de üreten Bursa ile beraber ama tarih ve kültür şehri Bursa'yı daha fazla ön plana çıkarmak istediğimizi söyledik.
Evet.
Ve tabii bu projeye duyarsız kalmadılar. Şimdi yoğun bir şekilde yıkımlar devam ediyor. Kamulaştırmalar yapıldı. Yaklaşık iki yüz milyon T L kamulaştırmalarla alakalı harcandı. Ve inanın bittiğinde bütün Türkiye'nin zaten UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde iki bin on dörtten beri bu güzelliği bütün Türkiye, hatta bütün dünya yaşayacak, öyle söyleyeyim.
Peki trafik ne durumda Bursa'da?
Tabii her büyük şehrin ana konularından bir tanesi trafik. Ee, özellikle pandemi sürecinde toplu taşımadan müthiş bir kaçış söz konusu oldu.
Evet.
Ama sizin burada ortaya sunduğunuz arz önemli. Bu konuda şunu söyleyeyim, biz çok iddialıyız. Yani zam yaparak, toplu ulaşımı zamlandırarak ki biz beş büyük şehir düşünüldüğünde dördüncü sırada olduğumuz için e, metro ile alakalı mesela öğrenci e, İstanbul'da bir doksan altı iken biz en ucuz göreve geldiğimde bir yetmişti öğrenci, şu an bir elli bizde öğrenci fiyatı. Özellikle öğrencinin toplu taşımadan istifade etmesi için ve yine bütün içerisinde değerlendirildiğinde e, tam abonmanla alakalı Ankara ile beraber bu noktada en iddialı fiyatlardan bir tanesi bizde. Şunu ifade edeyim, e, toplu taşımanın bir e, yani altyapısını güçlendirmek lazım. Ya Bursa'da otobüslerin itildiği, insanların başka bir otobüse geçmek zorunda olduğu manzarayı göremezsiniz. bin dokuz yüz kırk civarında otobüsümüz var, özel halk otobüsleriyle beraber. Biz bunun sekiz yüz civarını değiştirmişiz bu dönemde. Bakın Avrupa'da bu konudaki en iddialı şehirlerden bir tanesi, yaş ortalamamız beş nokta dört toplu taşımada. E bir taraftan da yoğun yeni metro faaliyetleri var. Emek Şehir Hastanesi, T iki hattının tamamlanması.
Evet.
E, bunlar toplamda on altı on yedi kilometrelik bir hat. Beraberinde de e, bir taraftan kavşak, köprü ve benzeri uygulamalarla da Bursa'da trafiğin daha e, ulaşılabilir hale gelmesi noktasında yoğun bir gayretimiz var.
Peki. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. Çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Selam, saygılar sunuyorum Habertürk'ün izleyenlerine. Sizlere de kolaylıklar dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş bugün akşam haberlerinin konuğu oldu. Şimdi reklama gidelim.
Zamanın derinliklerinden gelen eşsiz bir dünya mirası. Kültürün gastronomiyle buluştuğu bir lezzet şehri. Yeşilin diğer adı ve bir doğa harikası. Osmanlı'nın kadim başkenti. İnancın tarihle birlikte yaşandığı bir medeniyet zenginliği. Doğanın insana hediyesi Bursa. Bir şehirden ötesi.